Yeah. Yibo. Fero.
Slaughter. This beat is fire.
Yeah. Ay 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 ay. Taramalı bana verin adamım ara sıra şu kafanıza bakın, adım atanımı vuruyormuş. Hedefine var atamın izine giderim, pisi pisine misine sana geliyormuş iyice. Ekibine haber et adamım okul tuvaleti kayıtlarınızda beni kesemiyor bilecek. Bin kere de bana gelemiyor, kafanı bitirir kaliteme harika diyecek. O saniye başına siniyor develere kulak harebi ulak ama sana gelen ekmek. Seni bir de bu ritme sokarım adalara bu tırı verir hepinize bir mini bir mini mikrofonuma sınavıma giredi paravanama yaklaşırsan sonra tan olabilir rap. Yoluma diken bunu biri kendisini uyarlayabilir ama bize biriken tüm tecrübeni ser benek gibi kalır ve geç gelemese de bir rap militanı bilemek. Bir denk sana nek bana tek bu meleklere boynuzu takmış evet. Bu dedektöre tek bir terazi takılı, o da rap pezevengine 250 gram. Paraları var ise bir tanınamadı yüzü bakılı bir karakter ama Panama'nın yanına bir anasının amanı öperim edelim adamım yine bedenim bu gece 7 gibi magazine düşer ama tribime çekin elime geçiriyorum sürüsüne bereketi koyunları salıyorum çayıra çimene boş beyinlerinize tıpkı şok etkisi. Yeah. Yibo, Fero, yin, Fero, yin. Siktir et bu etnik rap değil, üstadın ritmik tekniği. Sanaldan küfür etmek güzel, yüzüme karşı gülmek pek değil. Flowlarını çoktan seçti, rhyme adına bu boktan replik. Kusur bulun kurtulun kuruntularım o aşağılık kompleksi. Siktir et bu etnik rap değil, üstadın ritmik tekniği. Sanaldan küfür etmek güzel, yüzüme karşı gülmek pek değil. Flowlarını çoktan seçti, rhyme adına bu boktan replik. Kusur bulun kurtulun kuruntularım o aşağılık kompleksi.
Soktumun sistemi gözleri bağlar. En ufaktan bana fazlası kalmaz. Fazla kakalamadan buradan uzaklaş. Beni böyle göremedi deri beyni ama hadi bana gelemeyeni demedim alıverip gidebilen bizleri gönderiyorlar. İnternet bile yaygınken sesi bilmem sizleri kandırıyorlar. Dostluk gerekiyor bana sağ kol kafa oynamaktayken deri sağ sol lirikal yok. En ufak yok bana bak gör trip gör açıp ağzına bak yor neyse ne bokta. Rap beni yordu geçen protestten bahsediyordum. Kendimi yavaşça sevmeye başladım. Yalnızım yanımda kimse mi yoktur. Dünyadan soyutla kendini yoksa kimse sevmez seni paran da yoksa. İyi gün kötü gün yanında yoklar. En ufaktan bak herkes muhtaç. Underground'ımı bertaraf ettim. Kimi gibi dostlarım sırtımı deldi ve ezdi ki bezdim hep denmedi. Pestilir resmi çektirip kendimi dinledim. Yine bana veremedi tribini tele tabi kelimeni bilemedi. Yeni biri terimini yakıp ele diri diri kimi gibi gerileme biri bile denemedi. Beni diri biri bizi gezegeni seremedi. Elindeki birikimi hani bizi denemedi. Beni bile geçemedi okumak meselesi derinlere inemedi. Keşleri benzer biri gibi heceleri.